Somatic build up.
Yeah, she's the one. Yeah. Wait.
Are you ready? Bugün sahne onun. Sahneye girdi, kuralı o koydu en baştan. Emir demek lider doğmak, korkmamak savaştan. Adı gibi asil, duruşu tam bir ferman. Onun enerjisiyle her derde bulunur derman. Geri vites yok, Emir hep en önde yürür. Onun gelişiyle tüm engeller bir bir çürür. Bugün onun günü, ritimler ona hizmette. Zirveye kuruldu, bekletme bizi, haydi ette. Ritim onun kanından, herkes onun yanında. İyi ki doğdun, bu senin hikayen. Lider sensin, bu senin sahnen. Control the room. Yollar ona açılır, o emreder, zaman durur. Her notası tam on ikiden vurur. Bir numara dedik ya, sanma ki bu tesadüf. Emir'in olduğu ligde rakiplere düşer teessüf. Pastayı üfle, dileğin gökyüzüne ulaşsın. Yeni yaşında tüm başarılar seni kuşatsın. Flowlar keskin, tempo asla düşmez. Emir'in imzası olan bu şarkı hiç eskimez.
Bak, herkes sussun. Emir konuşsun. Yeni yaşın başarılarla dolsun.
Bass builds up again.
E G, Ichigo.
Ritim onun kanında, herkes onun yanında. İyi ki doğdun, bu senin hikayen. Lider sensin, bu senin sahnen. Ritim onun kanında, herkes onun yanında. İyi ki doğdun, bu senin hikayen. Lider sensin, bu senin sahnen.
Yeah. M A U. The number one. Sadece bir isim değil, bir marka. Sessiz olun. Emir'in sesini duyun. Bugün zafer onun. Bu kurala uyun.
Happy birthday girl!